Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün 10.000 lira bastığımız kuponumuzu, yani tek maçlı bir kupon, bunu paylaşacağım sizlerle. Onun haricinde bugün bitmesini beklediğim taraf bahisleri ve 2.5 alt üst bahislerini hemen vereyim. Ried Horn maçı arkadaşlar, maç sonu 1 olacaktır. Ried'in yeneceğini düşünüyorum. Karabağ Kapaz maçı maç sonu 1 olacaktır arkadaşlar. Udinese Avellino maçı maç sonu 1 olacaktır. Bu maçlar ilk yarı 0-0 biterse ikinci yarı bir gol almamızda fayda var arkadaşlar. Bu maçlarda goller olacak çünkü. Brugge Skövde 2.5 üst arkadaşlar. Galatasaray Hatay 2.5 üst, Galatasaray yener diye düşünüyorum. Groningen Breda karşılıklı gol var olacaktır. 2.5 üst olacaktır ayrıyetten de. Standard Lig maç sonu 1 olarak gözüküyor Nesine de şu an ama ben 2.5 üstten yanayım. 2.5 üst alternatifi var. Sporting Rio Ave maçı maç sonu 2.5 üst gözüküyor. Ayrıca de ev sahibi 1.5 üst gözüküyor arkadaşlar. Bu maçları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hemen şöyle 10 misli bastığımız maçımızı paylaşalım. Şimdi Midtjylland Vejle ile yapıyor. Son maçlara bakalım arkadaşlar. Midtjylland Ferencvaros'u 2-0 yenmişti. Vejle de Nordsjælland'a 1-0 mağlup oldu son maçta. Şimdi aralarındaki maçlara da bakacağız. Midtjylland 5 galibiyet, 1'i beraberlik almış. Vejle 2 galibiyet, 3 mağlubiyet almış arkadaşlar. Şimdi aralarındaki maçlarda Midtjylland 3-0 yenmiş, 2-1 yenmiş, 3-1 yenmiş, 1-0 yenmiş, bir maç 1-1 berabere kalmış. Yani 1, 2, 3, 3 maçın tamamı 2.5 üst olarak bitmiş. Yine 2024-2025 sezonunda bundan sonra her gün bir adet böyle 2.5 üst 10 misli 10.000 bastığımız kuponumuzu paylaşacağız. Bu maç 2.5 üst arkadaşlar. Bu maça tam 10.000 mi gömdük. 10.000 lira gömdük. Şimdi neye dayanaraktan 2.5 üst, onu da söyleyeyim size. Son maçlarını izledim arkadaşlar. Ben Midtjylland'ın çok iyi oynuyorlar. Vejle de kötü takım değil aslında ama Midtjylland bir tık daha önde. Ben kendi evinde Midtjylland'ın yeneceğini düşünüyorum. Zaten burada da 1.33 oran açmışlar. Ben taraf bahisini pek sevmem. Taraf bahisini fazla almam. Ama bugün Arkadaşlar oynamak isteyenler 1 olarak oynayabilirler. Dediğim gibi misli olarak bastık. Bu maçımız 2.5 üst bitecektir. Bana göre oynamak isteyen arkadaşlarımız da ufak miktarda 2.5 üst olarak oynayabilirler. Bunlar tamamen analiz sonucu çıkan maçlardır arkadaşlar. Müneccim değiliz. Her maç tutacak diye bir kaide de yok. Haftada bir yine videolar gelecek. Taktik videoları. Her günde bu şekilde maç olduğu takdirde direkt yayın yapacağım arkadaşlar. Canlı yayınlarda yapmaya başlayacağım yakında. Kanala abone olun, destek olun. Videoları beğenin, yorum atın arkadaşlar ki videolar ön plana çıksın. Biz de sizlere ona göre kazanma ihtimali çok çok yüksek olan maçları bu şekilde paylaşalım. Çok kısa bir video olacak arkadaşlar. O yüzden fazla da uzatmak istemiyorum. Kupon olarak oynamak isteyen varsa kuponu şu şekilde oynayabilirler arkadaşlar. Hatta grubuma da vermiştim. Kupon grubum ayrı, normal grubum ayrı arkadaşlar. Şimdi bana kalırsa ben bir kupon çıkarmaya çalışırsam, tabii bu kuponu kupon grubunda vermedim ama Udinese 1 derim arkadaşlar. Karabağ 1 derim. Braga maçına 2.5 üst derim. Ondan sonra Sporting Rio Ave maçında 2.5 üst derim. 4 maç bu şekilde oynar geçerim bana kalırsa. Öyle bir kupon yapmadım ama oynamak isteyen varsa bu şekilde de değerlendirebilir. Kanala destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İyi yayınlar. Sardırmadan izleyin, kaçırmayın. Bahis almak isteyenler dediğim gibi maçları tek tek de alabilir. Tek tek almakta fayda var. Kupon olarak yaptığımızda yatma ihtimali yükselmiş oluyor. Hiç gerek yok arkadaşlar. Maçları saatinde tek tek oynayıp paranızı kazanın.